Kara, çiftliğin güçlü kangal köpeğidir. Günlerden bir gün, ormanda tilki ile kurt gizlice buluşur, tilki hınçla konuşur. "Kara yüzünden hiçbir planım yürümüyor, gel, onunla uğraşalım." Kurt kabul eder ve ikisi birlikte Kara'nın nöbet tuttuğu tepeye doğru ilerler, sessizce yaklaşırlar. Sonra bir anda saldırıya geçerler. Kara önce şaşırır ama hemen toparlanır. Güçlü bir sıçrayışla kurtla tilkinin arasına girer. Tilki panikle geri çekilir. Kurt ise Kara'nın gücüne dayanamaz ve kaçmak zorunda kalır. Birlik olup saldırmalarına rağmen Kara dimdik ayakta durur. Tilki ve kurt ormana doğru kaçarken Kara çiftliğini korumayı başarmanın gururunu taşır. Kara köyün ve çiftliğin gerçek kahramanı olur ve herkes Kara'yı sever. Kurt, ormanın derinliklerinde sinsice dolaşırken içinden bir öfke kabardı. Kangal Kara'nın gücünü ve cesaretini uzun zamandır kıskanıyordu. "Bu kez yalnız gitmeyeceğim," diye homurdandı. Ay ışığı dalların arasından süzülürken kurt uludu. Bu uluma sıradan bir uluma değildi, arkadaşlarına haber veren saldırı çağrısıydı. Kısa süre sonra iki gri kurt daha ortaya çıktı. Hepsi gözlerini aynı noktaya dikti, çiftliğin girişine. Yani Kara'nın koruduğu yere. "Bu gece Kangal Kara'ya gücümüzü göstereceğiz," dedi lider kurt. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Kara, uzaktan gelen o tehditkar ulumaları çoktan duymuştu. Göğsünü kabartıp sessizce yerini aldı, dostlarını korumaya hazırdı. Böylece gecenin içinde iki güç karşı karşıya gelmek üzereydi. Hain planlar kuran kurtlar ve sadakatiyle ün salmış Kangal Kara. Kurtlar hain plan kurarak Kara'nın üstüne atladılar. Kara kurtları önce püskürdü. Sonra lideri kovaladı ve kuyruğunu kısarak kaçan kurt lideri arkadaşları peşinden gitti ve kurt tam ayrılırken köyün tepesinde son kez arkana dönüp Kangal Kara'ya baktı, sanki daha güçlü bir şekilde geleceğim dercesine baktı ve gitti. Ve Kangal Kara kazandığı savaşın mutluluğunu yaşarken çok kötü yaralanmıştı. Köyün ve çiftliğin tek kahramanı Kara.